Herkese merhaba. Bu videomuzda enibra sistemindeki turnover raporunu inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi insan kaynaklarında turnover, personel devir hızı olarak tanımlanır. Turnover rakamı nasıl alınıyor bir bakalım. Ana sayfamızdaki turnover raporu simgesini tıklıyoruz. Sol tarafta parametrelerimiz yer alıyor. Yılımız bulunduğumuz yıl olarak seçili geldi. Diğer parametreleri istediğimiz şekilde doldurup raporu hazırlayabiliriz. Örneğin belirli istifa nedenlerini seçebilir veya belirli bir dönem aralığında da rapor alabiliriz. Şimdi iki bin yirmi yılının geneli için tablomuzu oluşturalım. Genel turnover raporunu alalım. İşte bu kadar kolay bir şekilde başka bir programa ihtiyaç duymadan birkaç tuşa basarak turnover raporumuzu alabildik. Sizler de diğer filtreler yardımı ile turnover raporunuzu özelleştirip alabilirsiniz. Enibra sisteminin bu sürecini beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.